Üçüncü yılımıza üç yüzüncü kitabımızla giriyoruz. Her kitap başka bir kitaptan söz eder. Başka kitapları çağırır. Ve hep birlikte odaların içine dünyayı sığdıran kütüphaneler oluştururlar. Ketebe Yayınları olarak iki bin on sekizin Mart ayında okuyucularımıza merhaba dedik. Aradan geçen iki yılın sonunda üç yüz eserlik büyük bir kütüphane inşa ettik. İki yıllık yayın serüvenimizde birbirinden kıymetli isimler bizlere eşlik etti. Ve şimdi bu yoğun yayın faaliyetimizi üç yüzüncü kitabımızla taçlandırıyoruz. Biz yazı kalır dedik ve ketebe fiilinden kitaba doğru gitmek istedik. Bundan sonra da okurlarımızla birlikte büyümeye devam edeceğiz.